I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a
Karıcığım.
Bir şey mi dediniz Ekrem Bey?
Aa, uzattın ama Aslı'cığım. Yani birdenbire öyle çekip gittin, neye gücendiğini bile bilmiyorum. Ayrıca asıl benim sana kızmam lazım. Bizim evliliğimiz öyle kolayca bitirilebilecek, her canı isteyenin çekip gittiği bir kurum değil, değil mi?
<laughs> Evet, e, e, öyleyse ben sana güzel bir masaj yapayım da aramızda geçen kötü şeyleri unutalım. Hı?
Olabilir. Bak zaten ne kadar romantik bir ortam hazırladım. En sevdiğim müziği de koydum. Birlikte ilk kez dans ettiğimiz müzik.
Ha, yani her şey halloldu öyle mi?
Evet.
<laughs> O zaman al şu yastığı da salona git Ekrem.
Ama karıcığım.
Bana karıcığım deme Ekrem.
Ama Aslı'cığım.
Bana Aslı da deme. Ben seninle konuşmuyorum bir kere. Ben ben lambayla konuşuyorum.
Tamam anlaşıldı, sen yumuşamayacaksın. Ama en azından burada yerde yatayım. Çünkü salonda çocuklar görürse rezil olurum.
Yok canım, yemezler. Bu numarayı nişanlıyken yapmıştın. Hadi güle güle.
Allah rahatlık versin.
Asıl sana versin. Hı. Beni başka kadınlarla aldatıp rencide etmek ne demekmiş? Göstereceğim sana Ekrem.
Bugün hiç uyanmak istemedim. O kadar güzel rüyalar gördüm ki.
Ya ne gördün anlat bakalım Nazlı.
Paralarımızla kocaman bir yüzme havuzu almıştık. Sadece bize ait.
Kızlar, günaydın. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Yataklarımızı topluyorduk Aslı yenge.
Aa, saçmalamayın çocuğum, ne yatak toplaması? Delirdiniz mi, çıldırdınız mı siz? O minicik narin ellerinizde bir şey olursa yengeniz çok üzülür. Hem müstesna ne güne duruyor canım, değil mi? O toplar bırakın.
Ama Aslı yenge siz daha önce demiştiniz ki yataklar her sabah toplanacak.
Ay canım benim, o geçmişteki kötü günleri unutun gitsin. Ben her şeyi her şeyi sildim. Siz de silin, unutun. Artık hep beraber yeni bir hayata başlıyoruz canlarım benim. Bundan sonra yapılacak olanlar şu. Yataklardan kalkılıyor, eller yüzler yıkanılıyor, sonra kahvaltıya geliniyor. Anlaşıldı mı?
Emin misin Aslı yenge?
Eminim tabii boncuğum, mavişim benim. Tabii ki eminim. Hadi bakalım kahvaltıya yürüyün. Lay lay lay, yatağı boş ver canım, hadi.
Yatak?
Haydi.
Hı. Ay çok güzel oldu. Al bakalım Nazlıcığım, afiyet olsun. Aa, ay kusura bakma Nazlıcığım. Ah eşek kafa. Böyle tereyağı sürülmüş ekmeği kuru kuru yedirecektim sana, görüyor musun? Azıcık reçel süreyim de. Hı, öyle ye. Yengesinin gülü gülü. Hmm. Al bakalım, afiyet olsun hadi.
Teşekkür ederim Aslı yenge, ben sürerdim.
Ay canım benim, fındık kurdum, afiyet olsun.
Bana da yağlı ekmek hazırlamanı istiyorum Aslı.
Kızım sen koskoca kızsın, kendin sürüver yağlı ekmeğini.
Bak nefesimi tutarım, morarırım bak.
Ay istediğin kadar tut, İstersen yemyeşil ol Kıvılcım. Ah, ay kurabiyeler, kurabiyeleri unuttuk. Müstesna, kurabiyeler nerede? Ay yavrucaklarımın kahvaltıları bitti neredeyse, kurabiyeler hala yok. Nihayet.
Kusura kalmayın Aslı Hanım. Ancak pişti.
<laughs> Hadi kızlar sıcak sıcak yiyin, hadi canlarım.
Kıvılcım sen de al, hiç çekinme. Evet Kıvılcım, sen de alabilirsin. Bile bana acıyor, dayanamıyorum ya.
Ay kızım izin verdiler, yeseydin işte. Ay, neyse hadi yiyin bakalım sıcak sıcak.
Günaydın. Belim ne kadar tutulmuş, çok fena. Aa!
Ah ne yapıyorsun bakayım sen?
Ama Aslı...
Aması maması yok. Utanmıyor musun canım küçücük çocukların kurabiyelerini yemeye? <laughs> Kurabiye canavarı. <laughs> Evet tabii. Başka kekleri rahat rahat yiyen adam kurabiyeleri de götürür. Hadi canım yiyin siz, afiyet olsun. Çayları nerede çocukların müstesna? Aa!
Herkesin, hatta Aslı yengenin bile bize karşı tavırları değişti.
Belki de iyi olmuştur.
Yapmayın kızlar, bize miras için iyi davranıyor. Ben yine de